Ne?
Arkadaşlar sakızlarımız var.
Ben yaparım.
Bunlar metre sakız ve içinden güzel e, sürpriz çıkıyor. Bakalım ne çıkacak.
Evet. Hem de dövmeler çıkıyor, dövmeler.
Dövmeler <laughs> çıkıyor, evet. Dövmeler çıkıyor. Bakalım hangi dövmeler çıkacak. Asya ve Neva'nın sakızlarından.
Aa, bebek bakı yapmış benim mi?
Ne yapmış?
Bakı yapmış benim mi?
Bakayım. <laughs> Çikolata olmuş anneciğim. Silelim ıslak mendille.
Akıllı olmuş.
Tamam mı? Getir bakalım ıslak mendili silelim.
Nerede?
Buradaydı. Gel buradaymış bak. Arkadaşlar şimdi bu çikolatayı siliyor Neva.
Akıllı olmuş anne.
Üstü çikolata olmuş. Asya da orada açmaya çalışıyor. Yardım edebilirim anneciğim istersen.
Ay.
Ver bakalım.
Şöyle sen sil.
Tamam ben sileyim. Hemen açıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi Asya ve Neva açıyor. Bence çok heyecanlı.
Açamıyorum.
Açamıyor musun yine ya? Hemen ben şurasını açayım.
<laughs>
Ve açtım. Asya da kendininkini açmaya çalışıyor. Bakalım Neva'dan ne çıktı? Böyle bir dövme çıktı. Wow, kalpli dövme. Kalp dövmesi. Çok güzel bence.
Bakayım.
Bak.
Evet. Bakalım benim dolmamda olacak.
Evet, Neva <laughs> yine yemeye başladı bile. Anne. Asya açana kadar Neva yiyor. Asya da kendi açmak istiyor değil mi anneciğim hepsini?
Evet. Ben çünkü üçlü kızım, kızım ve açabiliyorum. Bitmek üzere benim açmam.
Hadi aç bakalım. Tamam Neva, yapacağım şimdi sana bunu, tamam mı? Evet Asya şükürler olsun açıyor arkadaşlar artık. <laughs> Hadi bakalım anneciğim. Asıl oradan. Hadi. Arkadaşlar Asya da açtı. Şükürler olsun. <laughs> Bakalım ne çıkacak Asya'dan.
Garga.
Karga mı çıktı? Bakayım yaklaş.
Ya garga dövme. Bakayım.
Şahin kız bu.
Bakayım.
Şahin galiba. Evet Şahin.
Bakayım.
Bak.
Aha.
Kuş.
Kuş.
Hı hı. Hadi bakalım bunları da yapıştırıp geliyoruz şimdi. Yapıştıracağız. Nasıl yapışıyor bunlar?
Şuradan bölüyoruz. Evet.
Açıyoruz arasını, kolumuza yapıştırıyoruz. Sonra da suyla ıslatıp çekiyoruz değil mi? Hadi deneyelim.
Hayır, bekletiyoruz.
Bekletiyoruz, çekiyoruz. Şekere doydunuz.
Islak mendil var anne.
Arkadaşlar şimdi böyle kalpli bir dövme çıktı. Neva da onun koluna yapıştıracak.
Hı.
Yapabilir inşallah. Hayır, hayır. Neva, suyun içine koymayacaksın. Dur, getir kolunu. Kolunu gel, kolunu ver.
Allah.
Aslan suyumuz
Neva yanlış yaptı ama inşallah olur bakalım. Olacak mı?
işte önü var.
Şöyle suyla ıslatıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Buraya su getirdim bak. Ama Neva <laughs> inşallah doğru yaptıysa çıkacak.
Çok vuruyor.
Çıkmaz tabii. Ben sana söyledim. Bekle dedim ama beni dinlemedin yine.
<laughs> Çıkıp mı anne?
Bilmiyorum, bakacağız şimdi. Şöyle yapıştıralım.
<laughs>
Şimdi kaldırıyoruz arkadaşlar. Aa! <laughs>
Olmadı.
Bozuk oldu. Yarısı burada kaldı.
Bir şey olmaz anne.
Bir şey olmaz. Bir daha yaparız sonra, tamam mı Nevoş?
<laughs>
Üzülme, üzülme. Arkadaş, <laughs> arkadaşlar Asya'da böyle bir şahin çıktı galiba. Şahin mi kartal mı bilmiyorum ama şimdi yapıştıracağız koluna.
Kuş.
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 Evet, en doğrusunu Neva söyledi. Kuş.
Kuş.
Şimdi böyle suyla ıslatıyoruz. Getir kolunu annem. Hı.
<laughs>
Bakalım. İnşallah Asya'nınki olur. Asya Neva'dan daha sakin. Bakalım Asya'nınki olacak mı? Getir kolunu annem. Böyle ıslattık. Şöyle koluna bastıralım biraz.
Bastıralım da yarısı da çıksın oradan.
Evet. Bastırıyoruz şu anda. Bakalım güzel çıkacak mı?
Siz de böyle alın yapın kolunuza.
Hı, siz de böyle alın yapın kolunuzu arkadaşlar.
Evet.
Bunlar çok sağlıklı şeyler değil ama birkaç gün duruyor. Belki de durmuyor. Bakın Neva'nınki zaten yarım oldu. Hemen çıkıyor kolumuzdan. Değil mi anneciğim?
Evet, yatınca e, gece yatınca bozuluyor, bir daha alıyor çıkıyor.
Evet. Gece yatınca bozuluyor.
Anne.
Bakalım.
Yazık olur.
Kalıyor mu? Arkadaşlar biz birazını açtık. Şimdi siz de devamını da açalım. Galiba Asya'nınki güzel oluyor. <gasps> Oldu.
<laughs> Ama olmadı.
Bakayım. Çok güzel. <laughs> Aa, Neva'nınki olmadı arkadaşlar. Neva'nınki de başka sefere güzel olacak bence. Ama Asya'nınki şimdi çok güzel oldu Asya. Değil mi? Kuşun çok güzel oldu anneciğim. Koluna çok yakıştı.
Ama işte böyle olmadı.
Arkadaşlar şimdi benim de merak ettiğim bir şey var. Bakalım bunun içinden ne çıkacak? Ben de bunu çok merak ediyorum. Asya aç bakalım anneciğim.
Evet, bu çok ağırdı. Dışarıda demişti size annem.
Evet. Bu çok ağır demiştik dışarıda size.
Evet.
Bakalım Asya şimdi açıyor. Ne, ne varmış bakacağız.
Anne bak. Parkta da birazcık oynuyorduk biz.
Evet. Yapıyor arkadaşlar. Bakın sakızı eline yapıştırmış böyle. Gördünüz mü? Ah yaramaz Neva, ah yaramaz Neva. Ne çıktı anneciğim?
Çıkardım.
Asya da bizi çok heyecanlandırıyor arkadaşlar.
Elim çok pis oldu. Artık oynamayacağım.
Acaba ne?
Artık oynamayacağım.
Yemeyeceğim mi artık? Elin çok mu pis oldu? Islak mendille sil elini hadi.
Bu ne acaba?
Aa burada. Al anneciğim.
Bu ne? Ama bu oyun.
Ne çıktı? Ne çıktı Asya? Aç bakayım ne çıktı? Galiba güzel bir şey çıktı arkadaşlar.
Bu ne?
Bu neymiş ya? Arkadaşlar böyle çekmece gibi bir şey çıktı.
Evet.
Çekmece galiba bu. Anlamadık ne olduğunu. Hmm, içine koyuyoruz böyle çekmece kutusunun.
Anne. Hadi bakın anne.
Sonra da kapatıyoruz. Kapat bakalım. Arkadaşlar son toy box kutusundan da böyle bir yüzük çıktı. Çok güzel bir yüzük bence. İçine böyle isterseniz güzel bir şeyler koyabilirsiniz. Fotoğraf falan. Böyle de güzel bir yüzük çıktı.
Yok.
Sonra bir tane salyangoz çıktı.
Gel Evet bu e, büyük kutudan çıktı. Şu kutudan çıktı.
Evet, bir tane böyle köpek çıktı. Bir tane de böyle kertenkele mi? Ne olduğunu bilmediğimiz bir şey çıktı.
Anne.
Bu da güzel aslında. Eğlenceli bir oyuncak. Bir tane de uçak çıktı. Hoşça kalın arkadaşlar.
Benim açam bu.
Kendinize iyi bakın. Biz kapatıyoruz artık.
Bye bye.
Buralar her yerde oldu. Bunları toplamamız gerekiyor. Hoşça kalın.